Merhabalar.
Merhabalar.
Hangi örfü Aydın'da görmek isterdiniz?
Hangi örfü Aydın'da görmek isterdim? Bilemedim ki, Aydın örflerine bağlı bir yerdir zaten ya.
Memnun musunuz?
Yani benim uzun yıllardır Aydın'da yaşamıyorum ama Aydın genellikle geleneklerine ve örflerine bağlı bir yerdir zaten. Aydın'da değiştirmek istediğimiz çok fazla bir şey yok.
Evet, evet. Doğru.
Ülkede değiştirmek istiyoruz sadece. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Siz peki?
Aynı. Benim yeğen.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler, kolay gelsin.
Merhabalar. Hangi örfü Aydın'da görmek isterdiniz?
Türk adetlerini, örflerini ama onlardan bir şey kalmadı. Ne edep kaldı, ne ahlak kaldı, ne bir şey kaldı. Yani Türkiye temeli geri yani aşiret dönemine dönüyor. Osmanlı dönemine. Ama şöyle bir şey var. Gençlerimizin sonu kötü. Edep ve ahlak, örf adetlerimiz olmadığı için, saygı, sevgi olmadığı için hepsi de sonuç sıfır. Önce okullarda ahlak ve edebi öğretmemiz lazım. İmanda o vardır yani. Kul hakkı yememeyi, saygı, sevgiyi, onu öğretmemiz lazım.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Merhabalar. Hangi örfü Aydın'da görmek isterdiniz?
Örgü mü?
Örf. Hangi örf, adet, gelenek? Başka bir şehirde olan, burada olmayan.
Örtü mü isterdik?
Yok, örf. Gelenek.
Ha, gelenek. Bilemem ben ya böyle şeyler. Uğraşamam kızım. <laughs>
Teşekkür ederim. Aydın Haberleri. Merhabalar. Hangi örfü Aydın'da görmek isterdiniz?
Hangi örfü Aydın'da görmek isterdim? İnsanlara faydalı olan herhangi bir örf, adet varsa onu görmek isterdim. Ben Aydınlı değilim. İç Anadolu'dan geliyorum, Ankara'dan. Orada çok güzel örf adetlerimiz var ama burada onları e, hemen hemen sekiz aydır buradayım ama görmedim.
Mesela ne gibi örf adetleriniz var Ankara'da burada olmasını istediğiniz?
Ankara'da örf derken yani insanların birbirine yardımlaşması diyeyim ben en azından. Burada ben onu göremedim. Rica ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
Hangi örfü Aydın'da görmek isterdiniz?
Kime yani?
Bir gelenek olur, örf adet olur, adet olur. Hangisini görmek isterdiniz?
Yani görmek istediğimiz örf adet olarak da normal yaşantı görmek istiyorum. Başka ne? Bunun dışında.
Aydın'dan memnun musunuz?
Aydın'da memnunum tabii. Aydın'da olduğum için memnunum. Aydın'da olmayanlar geldiler. Onlar da memnunlar zannederim. Başka?
Teşekkür ediyorum.
Yani.
Sağ olun, iyi günler dilerim.
Merhabalar. Herhangi bir adeti Aydın'da görmek ister miydiniz? Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ediyorum. Tamam. Birine büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmaz mısınız? Teşekkür ederim. Merhabalar. Birine büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Vallahi ben burada Türkiye'ye memnun oldum. Ben Suriyeliyim.
Teşekkür ederim.
Ee, تحية لأحمد شروع.
Sağ olun. Merhabalar. Birine büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Büyü yapmam kesinlikle. Büyücülük en kötü şey. Günahkar olursun.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Merhabalar. <laughs> Birine büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Ben?
Evet.
Allah korusun ya. Deve büyüsü yapardım.
Ne büyüsü?
<laughs> Deve.
O nasıl bir büyü ya?
Ya işte büyü ya, biz yine biz ne? Nerede ya? Günah değil mi büyü yapmak? Yakışıyor mu insanoğluna büyü yapmak ya, değil mi? Büyü nedir canım? Niye yapıyorlar büyü?
Bilmem. Siz yapar mısınız?
Hayır, yapmam.
Merak ettim.
Ne olursa olsan yine ben büyü müyü, ben işi dürüstçe yaparım, mertçe. Dobra dobra, tamam canım.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Size de soralım. Merhabalar.
Merhabalar.
Birine büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Ee, <laughs> ölüm büyüsü yapardım büyük ihtimalle. Kime yapardım? Ülkenin kurtuluşu için yapardım.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Evlenmeme büyüsü.
<laughs> Kime yapardınız bunu?
Yani kime yapardım? Şöyle söyleyeyim. Sevdiğim bir insana.
Kavuşamadınız mı?
Hayır, evliyim. Evet, evliyim.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Sevgi büyüsü.
Kime yapardınız bu büyüyü?
Sevdiğime veyahut da e, şey iyi olmayanlara sevgi büyüsü yapardım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de soralım.
Sorun canım.
Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Kötülük için asla yapmam. Kötülük zaten kendini buluyor, sahibini buluyor. İyilik için de yapmam. Neden? Zaten büyük biz bulsak kuyuya kazalım, kendimize altın madalya bulalım. Büyü hoca hocayla hiç bir işimiz yok. Hacı hocalarla işimiz olmuyor.
Teşekkür. Çok teşekkür.
Büyü kötü bir şey. Ne evladına ne başkasına yapamazsın. En büyük günah o. Öbür dünyada mahrum gidersin. Teşekkür, siz de teşekkür.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür, sağ ol canım.
İyi günler.
Merhabalar. <laughs> Sağ olun. Merhabalar. Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Abi ben bir şey demeyeceğim ya.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Konuşamama büyüsü yapardım ben.
<laughs> Teşekkürler. Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar. Birine bir büyü yapsaydınız ne büyüsü yapardınız?
Oğlum beni sorma ya. Gö gözünü seveyim, ben bilmem. Anlamam bu işlerden.
Teşekkür ederim. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Bilmiyorum ki.
Sizin geliniz ya da damadınız var mı?
Var.
Hangi illerden aldınız?
Aydın.
Hepsi Aydın'dan. Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Muğla.
Muğla mı? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır? Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Hangi ilden? İstanbul'dan.
<laughs> Neden peki?
Ben İstanbulluyum doğma büyüme.
İyiler mi hepsi?
İyi, ben iyi olduğuma göre gelinlerim de iyi olur herhalde. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Amasya'dan alacaksınız gelini.
Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Şu gelini Amasya'dan alacaksınız.
Amasya'dan mı? Niye peki?
Muhteşem insanlar. Amasya'nın halkı gibi muhteşem insan görmedim ben hiç.
Siz nerelisiniz?
Benim doğum yerim Kütahya. Baba memleketi Afyon, annemin memleketi Erzurum.
<laughs> Neden Amasya peki?
Amasya'da büyüdüm ben. Halkı bambaşka bir insan. Oradan bir sonra Kütahya'ya geldik. Mesela Amasya'daki bağları, bahçeleri çok olurlar. Oradan toplanan meyveleri falan koca bir mahalleye dağıtırlar. Kütahya'ya geldik. Karşı komşumuzun bahçesi varmış. Elma toplamış bir çürük çarık. Getirdi bir apartmana, onları parayla satıyorlardı. Ben şok oldum. Ben bir de yabancıyı çok sever Amasyalılar. Hani gurbetten gelmiş, gariban diye çok tutarlar. Amasya'yı ben çok seviyorum o yüzden dedim.
Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Nereden? Ankara'dan.
Niye peki?
Orada doğdum, büyüdüm. Benden iyi gelin kimse bulamaz.
<laughs> Teşekkür ediyorum. İyi günler. İyi günler. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır? Size sorayım bir saniye.
Aydın'dan.
Niye?
Aydın'ın kızları iyidir.
Teşekkür ediyorum.
Ha, sağ ol.
İyi günler. Teşekkürler. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Bilmiyorum.
Hiç tahmininiz yok mu?
Hiç yok. Denizli.
Denizli mi?
Evet.
Niye peki?
Birini o da ne verdim, bir daha var, o da ne vermek istiyor.
Teşekkür ediyorum.
E, sağ olun siz de.
İyi günler. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Vallahi ben Maraşlıyım. Bizim oranın hanımları bambaşka olur. Yani şöyle bambaşka olur. Eşinin bir dediğini iki etmez. Ama Ege bölgesi, ben Ege bölgesinden evliyim. İster istemez bizim Maraş hanımlarına benzemiyor. Öyle diyeyim. Bence Doğu bayanı daha kıymetli oluyor. Gibime geliyor bilmiyorum ama.
İşiniz Egeli mi?
Eşimiz Egeli, evet, Aydınlı. Ben kendim Maraşlıyım ama altmış yıldır Aydın'dayız. Benim için Maraş bambaşka. Ha, eşime de bir şey demiyorum. Çünkü otuz yıldır benim kahrımı çekiyor sonuçta. Gerek ondan Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Merhaba canım. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Germencik'ten diyelim.
Niye peki?
Bilmiyorum ki oranın kızları daha çok şey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler dilerim. Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Bütün illerden gelin de alınır, damat da alınır. Ne mahsuru efendim?
Hepsi iyi midir? Hepsi iyi midir?
Evet, hepsi de iyidir. Yani Aydın kızları biraz tercih edilebilir yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Efendim?
Hangi ilden gelin ya da damat alınır sizce?
Ben Türkiye'yi fazla tanımıyorum. Ben yurt dışında gurbetçiyim ben. Frankfurt'tan <laughs> geldim. Kusura bakmayın.
Sizce yabancı gelin alınır mı?
Yabancı gelin mi? Niye al Niye alınmasın?
Ya da damat?
Özgür ülkelerde yaşıyoruz. İsteyen istediğini almalı bence.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Rica ederim.
Merhabalar. Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınır?
Daha çocuklarımız büyümedi daha. Oğlanlar büyüsün o zaman düşünürüz.
Nereden almayı istersiniz peki?
Vallahi nere, o, o alıp gelecek. Ben ne yapayım ya Allah Allah. O alıp gelecek.
Sizin gönlünüzde yatan ne ama? Vardır illa.
Her yerden olabilir.
Her yer olur.
Elga'da olabilir, Almanya'dan. Bilmem İngiltere'den şu da olabilir. O, o oğlanı bileceği iş. Benim bileceğim iş değil. Şimdi gençler öyle.
Teşekkür ediyorum.
Kimi tutup geldi, gelinim o. Kimi tutup geldi, oğlan o. Ben de o iş bitti artık.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Oldu, iyi günler.
Merhabalar. Teşekkür ederim. Bu da oldu. Kaydı bitiriyor musun? Tamam, bitir o zaman gençlere. Hangi siyasetçiyle sevgili olmak isterdiniz?
Vallahi öyle pek bir tercihim yok ama tanıdığım bir siyasetçi de yok. Ama eğer ileri yaşta olsaydım Meral Akşener'i tercih ederdim.
Neden?
Bilmiyorum, elit duruyor. Biraz daha böyle soft duruyor. Daha böyle ciddi duruyor. Yani daha çekici duruyor. Eğer yaşlanır tabii, şu an çekici değil, yanlış anlamayın. Yani eğer o yaşta olsaydım Meral Akşener'i tercih ederdim. Rica ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Merhabalar. <laughs> İyi günler dilerim. Merhabalar. Hangi siyasetçi sevgiliniz olsun isterdiniz?
Hiçbirini istemezdim ya sanırım.
Hiçbiri.
Aynen, hiçbirisini istemezdim.
Siz peki?
Ben de istemezdim büyük ihtimalle.
Niye ya?
Yani çünkü siyaset değişebiliyor ya da çıkarların için görüşlerini değiştirebiliyorsun. Hoş bir şey değil bence.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim. İyi günler.
Merhabalar. Hangi... <laughs> Merhabalar. Hangi siyasetçi sevgiliniz olsun isterdiniz?
Hiçbiri.
Hiç yok mu?
Maalesef.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Hangi siyasetçi sevgiliniz olsun isterdiniz?
Neyi?
Hangi siyasetçi?
Siyaset.
Evet.
Selahattin Demirtaş.
Sevgiliniz olsun isterdiniz.
Evet.
Niye peki?
Öyle devrimci olsun ya. Öyle işte.
Başka bir neden var mı?
Başka bir şey yok. Siyasetle ilgilenmediğimiz için bilmiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sizin cevabınız var mı?
O Türkçe konuşamıyor.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Yanıtını mı?
Hı?
Yanıtını mı?
Evet.
Tamam, nedir?
Ee, ben aslında bir siyasetçi tercih etmezdim. Ben sevgilimi tercih ederdim. Benim sevgilim bir tanedir çünkü. Rica ederim.
Teşekkürler. Ben de farklı bir isim beklemiştim ama. Merhabalar. <laughs> Teşekkürler. Merhabalar. <laughs> Hangi siyasetçi sevgiliniz olsun isterdiniz?
Hiçbiri.
<laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar. <laughs> Sağ olun. Merhabalar. Hangi siyaset? Duyuyor musunuz?
Siyaset yapmıyorum.
Ay çok kolay bir soru ama öyle şey değil. Hangi siyasetçi sevgiliniz olsun isterdiniz?
Yani C H P diyeyim.
Bir siyasetçi ismi verebilir misiniz peki?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.